Tamam. Buyurun başkanım. Sayın basın mensubu arkadaşlarımız, sevgili partilerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz öncelikli olarak. Bugün tüm Türkiye'de 81 vilayette olduğu gibi ilimizde de genel merkezimizin organizasyonu ve talimatları doğrultusunda milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerimizin oluşturduğu bir gruplamayla illerde çeşitli ziyaretler yapılacak. Cumhurbaşkanlığı adayı ofisi hükümet programı, parti programımız ve belediyelerimize yönelik hukuk dışı girişimlere karşı bilgilendirme ve halkımızla iç içe olmak amacıyla bir takım saha çalışmaları yapacağız. Bu vesileyle milletvekillerimiz, genel merkezimizden gelen milletvekillerimiz de bizlere eşlik edecek, biz de onlara destek vereceğiz. Bu çalışma ilk günü ilimizde STK'lar ziyaretleri ve esnaf ziyaretleri olacak. İkinci günü de ilçelerimize dağılıp milletvekillerimiz çeşitli çalışmalarını ilçelerde yürütecekler. Bu anlamda ilimizde çalışmalar yürüteceğiz. Ben kendilerine hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum. Bugün burada bulunan ilçe başkanlarımız, partilerimiz, Sayın Safranbolu Belediye Başkanımızla birlikte sizleri de selamlamış olacağız. Şimdi ben sözü Sayın Başkanımız, Grup Başkanımız diyelim, yeni grubun başkanı Talih Özcan Bey'e bırakıyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın İl Başkanım. Değerli basın mensupları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle geçtiğimiz günlerde meydana gelen orman yangını nedeniyle Karabük halkına geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin ve Genel Başkanımızın görevlendirmesiyle Bolu Milletvekilimiz Türker Ateş, Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz Özgür Sağlam ve ben Düzce Milletvekili Talih Özcan 3 gün boyunca Karabük'te saha çalışması başlatıyoruz. Öncelikli amacımız Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizin doğru tanıtılmasıdır. Halkımızın ofislerle işbirliği içinde olmasını temin etmektir. İkinci hedefimiz hükümet programı ile ilgili halkın beklentilerini öğrenerek rapor haline getirmek ve genel merkeze sunmaktır. Ayrıca parti programı ile ilgili örgütlerimizle görüşüp rapor hazırlamak çalışmamızın temelini oluşturmaktadır. Değerli basın mensupları, ülkemiz olağanüstü günlerden geçiyor. Tarihimizde hiç görmediğimiz uygulamalar, baskılar ve tehditlerle mücadele ediyoruz. Ülkemizin içinde bulunduğu sıkıntılar anlatmaya, vatandaşlarımızın sorunlarını çözümler bulmaya çalışıyoruz.
Ancak algı operasyonlarıyla ülkeyi yöneten, medyayı eline geçirmiş, meclisi çalıştırmayan, adaleti ve hukuku ayaklar altına alarak yargıyı kendisine bağlayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu 19 Mart'ta yapılan bir darbe ile tutuklandı. Ardından birçok belediye başkanımız ve bürokrat tutuklandı. 19 Mart darbesi sadece Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na yapılan bir darbe değildir. Bu Türkiye'nin özgürlüğüne, demokrasiye ve hukuka yapılan bir müdahaledir. Bu darbeye karşı milletimizle birlikte sonuna kadar mücadele edeceğiz. Geri adım atmayacağız ve korkmadan yolumuza devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi artık yerel yönetimlerde iktidara gelmiştir. Türkiye'nin birinci partisidir. Bu iktidarın halkımıza vereceği bir şey yoktur. Değerli basın mensupları, bu darbenin ekonomik zararlarını hep beraber yaşıyoruz. 60 milyar dolardan fazla rezerv satıldı. 10 milyar dolardan fazla yabancı para çıkışı oldu. Enflasyon yükseldi. Dolar 40 lirayı geçti, euro 50 liraya dayandı. Her 3 kişiden biri işsiz. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nu tasfiye etmenin maliyeti 160 milyar dolara ulaştı. 19 Mart darbesi hepimizin mal ve can güvenliğini ortadan kaldırdı. Biz Cumhurbaşkanı adayımızı 15,5 milyon vatandaşımızın oyuyla belirledik. Şimdi Cumhurbaşkanlığı aday ofislerimizi açıyoruz. Kendisini Türkiye İttifakı'nın içinde gören partili partisiz herkesin katkı vermesini bekliyoruz. Cumhurbaşkanlığı ofisleri Türkiye İttifakı'nın gelecek vizyonunu yansıtacaktır. Aynı zamanda halkın iktidarı değiştirme iradesini gerçekleşmesini sağlayacaktır. Bizim amacımız yeni iktidar programımızla ülkemizi güçlü ve zengin yapmaktır. Adil, özgür ve demokratik bir düzen kurmaktır. Milletimizin mutlu ve huzurlu olmasını sağlamaktır. Cumhurbaşkanı Adaylık Ofisi'nin temel görevi Türkiye'nin gelecek vizyonu, politikalarını ve projelerini geliştirmek olacaktır. Tüm CHP'lilerin ve kendisini Türkiye İttifakı'nın parçası hisseden herkesin katkı vermesini bekliyoruz. Hep birlikte iktidar programının hazırlıklarını kapsayıcı ve katılımcı bir şekilde yaparak milletin karşısına çıkacağız. Bugünden başlayarak tüm örgütlerimiz ve çalışmaların gönüllüsü ve sorumlusudur. Bu çalışmalara katkı vermek isteyen herkes Cumhurbaşkanı Adaylık Ofisi'nin bir üyesi ve parçasıdır.
Bu kapsamda toplumun sosyal ve ekonomik ihtiyaçlarını konuşmak, talep ve çözüm önerilerini tespit etmek için saha çalışmalarına ihtiyaç vardır. Bu çalışmalardan elde edilen sonuçlar hükümet programını ve parti programının hazırlanmasında temel olacaktır. Bunu örgütümüzle birlikte, halkımızla birlikte yapacağız. Bizim için tek bir hedef var. Haksız ve hukuksuz tutuklanan arkadaşlarımızı sizlerle buluşturmak. Halkımızı yoksulluktan kurtarıp özgürlüğe, demokrasiye, zenginliğe ve adalete kavuşturmaktır. Bu vesileyle bu toplantımıza katıldığınız için değerli basın mensuplarına, sevgili partilere, Karabüklere teşekkür ediyorum. Hepinize de saygı ve sevgi sunuyorum. Evet. Yok soru cevap almıyoruz genelde ama sohbet edebiliriz gene sonra olabilir.
O zaman bakan var Sayın Başkanlarım. Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İyi günler. Sağ olun.
Evet abi oradan.